Bugün sizlerle Dale Carnegie'nin o efsanevi kitabı olan Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatından öğrendiğim ve günlük yaşamda uygulayabileceğiniz en etkili yöntemleri paylaşacağım. Ve bunların birçoğunu günümüzün şartlarına çevirerek sizlere daha etkili stratejiler haline getirerek paylaşıyor olacağım. Bu videonun oluşturulmasında aslında bazı arkadaşlarımızın talepleri olmuştu. Ekrandaki arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Çok sık yardımcı oluyor ve yorumlarda da çok sık görüyorum. O yüzdendir ki onun söylemiş olduğu bu kitabı zaten daha önce okumuştum. Stratejilerini günümüzün şartlarında rahatlıkla kullanabileceğiniz hale dönüştürerek sizlerle paylaşacağım. İşte bu video sayesinde insan ilişkilerinde insanları etkileyip onların üzerinde gerçekten iz bırakmak ister misiniz? Eğer istiyorsanız insanlarla daha iyi anlaşmak, çevrenizdeki insanların kalbini kazanmak ve onların gözünde değerli olmak istiyorsanız bu video tam size göre.